Manisa'nın Demirci ilçesinde yalnız yaşayan 78 yaşındaki Ayhan Yılmaz, atölyesinde ahşaptan ürettiği el işi mutfak eşyaları, beşik, baston ve oyuncakları çevresindekilere hediye ediyor. Uzun yıllar Demirci'de halı fabrikalarında işçi olarak çalıştıktan sonra emekli olup, ilçeye 20 kilometre uzaklıktaki kırsal Esenyurt mahallesine yerleşen iki çocuk babası Ayhan Yılmaz, geçen yıl eşini kaybetti. Yılmaz, eşinin vefatının ardından evinin alt katında kurduğu küçük atölyede el aletleriyle ahşaptan baston, minyatür at arabaları, beşik, minyatür cami gibi eserlere kendini adadı. Ahşap eşyalara çeşitli motifler de işleyerek bir sanat eseri oluşturan Ayhan Yılmaz, bunları komşularına, ziyarete gittiği yerlerdeki çocuklara hediye ediyor. Mahalleyi sevdiğini, burada küçük bir tarlasının da olduğunu anlatan Yılmaz, evinin altında kurduğu atölyede de yalnızlığını unuttuğunu dile getirerek, "Yıllardır ahşaba merakım vardı. Eşimi kaybedince daha çok önem verdim. Koronavirüs nedeniyle bir yere gidilmediği için burası benim hazinem" ifadelerini kullandı. Ahşabı eski yöntemlerle işlediğini belirten Yılmaz, "Bunları satmayı hiç düşünmedim. Eşim için elimden geldiğince hayır yapmaya gayret ediyorum. Kağnı arabası, beşik ve baston gibi eşyaları akrabalarıma, komşularıma ve ziyarete gittiğim yerlerdeki insanlara, çocuklara hediye ediyorum" diye konuştu.